Evet, merhaba arkadaşlar. Biz bugün Kalender Ayaz'a oyuncak almıştık. Mutfak lavabosu. Çocuklara göre çok güzel bir oyuncak. Bugün geldi ve onu biz şu an kurduk. Çok severek oynuyor. Diğer mutfak malzemelerini de getirdik. Burada hepsi. Onlarla burada oyun oynuyor. Meyveleri yıkadın mı? Hadi yıka da tabaklara koyalım artık. Kes meyvelerini tabaklara koy hadi.
Tamam. Bıçak.
Ha, bıçağını oradan al.
Nerede?
İstersen suyunu kapat önce. Suyun çok israf oluyor, akıyor. Tamam, onu kapatalım. Ondan sonra meyveni dil.
Hadi ben yıka.
Ama yıkadık meyvelerin, sepette duruyor ya zaten. <clears throat> Tamam.
Bıçak kestim.
Tamam, tahtanın üstüne koy, öyle kes istersen. Eline dikkat et. Tamam, şuradan tabaklara koy istersen. Kalender Ayaz. Bak şimdi burada tabaklarım var ya, yıkadığın tabakların. Ben sana şuraya ayırayım. Bak bunların içine koyabilirsin. Tamam mı? Bir de bu tabağım var.
Hadi.
Bak evet, hadi bakalım. Mısırını böyle yıkadığın meyveleri oraya koy. O üzümün diğer parçası nerede?
Burada.
Ha evet, onu da birleştir. Tabağa öyle koy. Ters mi oldu üzüm sanki biraz? Ha, düzelt orasını. Tamam, şimdi onu da bir tabağa koy. <clears throat> Evet, çok yıkadı. Çok tertemiz oldu. Havucun parçası nerede? <laughs> Yıkamayı çok seviyoruz. Suyu çok seviyoruz. O yüzden meyveler sudan çıkmıyor, değil mi Ayaz? <laughs> Değil mi? Sürekli meyveler suyun içinde. Su kuşu Kalender Ayaz. <laughs>
Anne sen de gördü.
Hayır, doğru oldu. Bak sepetinde bir sürü meyve var. Onları yıka ama. Onlar yıkandı ya. <laughs> Geri tabağa koy onları da. Bak burada ben sana bir sürü tabak vereceğim. Al bu tabağın içine de başka bir meyve koy. Bu tabağın içine de başka bir meyve koy. Tamam mı? Şunları önünden alalım. Heh. Hadi bakalım onların içine de farklı meyvelerini koy. Önce suyunu kapat ama. Suyun çok akıyor senin. Sen suyu çok israf ediyorsun Kalender Ayaz.
Evet, yıkadıysan tamam, kapat. Hı.
Kuzum tabi kuzum ki.
O önemli değil. Onu şunun içine koy.
Bunu yıka bunu.
Onlar yıkanmaz oğlum. Bak burada çilek var. Ayaz, Kalender Ayaz. Çilek var burada. Sonra burada kivi var. Bak ben sana kiviyi de birleştiriyorum. Al bakalım. Onu da bir tabağa koy.
Kes.
Tahtanın üstünde kes oğlum. Bak şu tahtanın üstüne koy. Aferin sana. <laughs> Tamam yıkadın ya, çok yıkıyorsun Ayaz'cığım sen.
Bunu giydi.
Kirli değil ki onların hepsi tertemiz.
Bunu ne? Ana.
Evet evet, oraya takıyoruz onu işimiz bitince.
Ben de burada.
Evet, süngerini de yıka. Tavayı da yıka, evet. Ben meyvelere bakabilir miyim? Tabaklara ne koymuş? Ay çok güzel yapmış Kalender Ayaz. Havucunu koymuş, üzüm koymuş. Burada mısır var. Ve daha sepetinde bir sürü meyvesi var. Onları da koyacak tabaklarına. Değil mi Kalender Ayaz? <laughs> Kolun ıslanıyor, kolun. Kalender Ayaz kolun ıslandı. <laughs>
Hocam.
Bir şey olmaz, evet. Tamam, o topu bırak sen. O topu bırak. Şöyle sıvayalım. Tamam, değiştiririz zaten. Oyna sen. Evet arkadaşlar, biz oynamaya devam ediyoruz. Siz de bizi izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.